Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte açlığa artık bir son vereceğiz arkadaşlar. Yani bütün hayvanlarımızı keseceğiz. Bayağı bir besledim ben bunları. Minecraft'ta video fikri bulamıyordum. Boş boş gezinsem izlemezsiniz diye. En sonunda bunları bir sürü yaptım. Gördüğünüz gibi bak iç içe bile giriyorlar. Hem bu video biraz kısa olabilir ama böyle hem rahatlatıcı böyle güzel bir video olacağına inanıyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ve like atarsanız çok mutlu olurum. Hemen içine gidelim ve kesmeye başlayalım. Oha oğlum bu ne lan? Ben de artık bir ineğim. Hadi bakalım bismillah. Allah kurban bayramı oğlum gel lan buraya. <laughs> Oğlum nasıl ölecek lan bunların hepsi? Vay anasını. Arkadaşlar bu arada bu aralar videolara çok like gelmiyor yani. Beğenmiyorsunuz mu yoksa videoları? Oğlum kaç tanesiniz lan, ölsenize. Anasını avradını, bu ne? Aha kılıç bitti. Neyse şimdi hiç gidip almayacağım ya. Ya da yapsak mı bir tane? Arkadaşlar en iyisi bir tane gidip yapalım da. Bunu koymam lazım. Nasıl koyacağız? Lan inekler çıkıyor. <laughs> Oğlum ya neyse. Elimizle inekleri keselim. Diğerlerini kılıç yapıp geliriz. Mö. Niye işlemiyor lan? Pink mi var? Mö. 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 Geberseniz oğlum ne mö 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 mö. Yapıyorsunuz oğlum ben kaç tane beslemişim lan anasını satayım. Vay anasını. Artık seri bitene kadar herhalde bir daha hayvan işine bakmam. Çünkü tarla marla da yapacağım daha. Büyük. Abi şu an FPS'im neden bu kadar düşük? Çok fazla hayvan olduğu için ne? Neyse yavruları zaten kestim. Onlar büyür, beslemeye devam ederim ben. Geberseniz oğlum. İt oldu itler. Oha oğlum hala ne kadar çok var lan. Mö mö sesinden sıkıldım yemin ederim ya.
Ah, yeter lan, yeter ya, bitmediniz ya. Güzel, bu da gitti. Sonuncu. Okey, küçükleri de artık büyür. Büyüdükçe de şey yapar. Küçükleri abi kesmeye ya da boş ver ya. Çıkarlarsa çıksınlar. Çünkü zaten abi çok da umurumda değil ya. Şuradan gidelim, bir demir alalım abi. Ya da belki kılıcımız varmıştır ya önceden yaptığımız. Baltanın canı çok az ya. Bu var. Bakalım. Abi. Aa, varmış, tamam. Alalım. Nerede o? Nereye gitti lan o? Okey, şimdi gidelim. Şimdi sıra arkadaşlar koyunlarda. Şimdi me me diye sesler duyacaksınız. Of, şunlara bak ya. Toplu katliam oğlum, ben katilim maşallah maşallah, seri katilim. Ama helal kesim yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Yani helal kesim. Gavur gibi değiliz yani. Oğlum kılıçlar ne çabuk bitiyor lan ya. Ne ara bitti oğlum? Ne oluyor, niye kılıcı almıyorum ha? Oğlum bir bitmediniz lan. Oğlum bir daha ben böyle bir şey yaparsam var ya Minecraft'ta. Aha gene kılıç bitti. Ne eleyip duruyorsunuz lan kara koyun? Maşallah bilen ne alakalı. Neyse arkadaşlar ya, burada yeter anasını satayım. Bunlar da çıkacaksa çıksın. Açlıktan geberiyorum lan. Şimdi bir tur daha şuradan kılıç mılıç bir şeyler, kazma mazma bir şeyler alıp geleceğim. Biraz da tavuklardan keselim. Çünkü abi ölmüyor, bitmiyor lan koyunlar. Şöyle arkadaşlar baltamızı alalım. Okey. Şöyle gidiyorum.
Gelin lan buraya. Diye ses çıkıyor. Oğlum niye bu kadar çabuk? Hepsinin canı bu kadar az mıydı benimkinin ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, o zaman bayağı bir zaten etimiz falan oldu. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.